Arkadaşlar televizyon izliyordum, bakınız. Televizyon. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi bakın. Neler neler yapıyorlar. Adamın biri kaza geçirmiş arkadaşlar. Arkadaşlar biri de yasak bölgeye park etmiş.
Böyle devam.
Adam beş yüz milyara ev yapmış. Oha. Bir televizyon iki, iki milyara düşürdü. Arkadaşlar Allah'tan ben ucuzda aldım ya. Kapat ya. Biraz bilgisi arkadaşlar gelin biraz bilgi dışarı çıkak. Biraz dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar on bin o daha bir tane araba alamadık arkadaşlar. Daha sekiz bin paramız var. Daha fakiriz. Bak fakiriz. Fakir o arkadaşlar be. Fakir. Şu an fakirim arkadaşlar. Aha bakın arkadaşlar, en sonra geçiyorum. Arkadaşlar bir adam geçiyor, bir ben geçiyorum. Anlamadım. Şimdi de ben geçeceğim. Arkadaşlar biz yarışıyoruz.
Hem hassas hem güçlü olabilirim. Yeni Orkid Platinum.
Ana şimdi o adam geçiyor. Şimdi ben geçeceğim. Şimdi adam geçiyor. Şimdi ben geçeceğim. Haydi. Yok ben nereye? Bu ne lo? İyice bu nedir?
Yok etmeye yardımcı olur.
Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum.
Sıcaklıktaki etkili performansıyla Fairy, bulaşıkta sorumlu olmanızı sağlar.
Göremiyorum lan.
Fairy bulaşıkta bir pakette otuz T L'ye varan
Arabayla geçiyormuş. Ya benim arabam yok abi. Abi bana araba verin abi. Araba kiralayacağım bak yoksa. Bak kiralarım var. Kiralık geçmiyor mu? Lan siz ne biçim bir türesiniz? Tüslerin türede. Ne biçim insanlar. Arkadaşlar ne biçim insanlar bunlar ya. Arabasız geçmeyin diyor. Kesin arabayla geçeceğim, gene geçirmeyecekler. Vay hainler hainler. Vay çakallar çakallar. Vay hainler hainler. Vay çakallar çakallar. Vay hainler hainler. Vay çakallar çakallar. Çakallar da çakallar. Vay hırsızlar hırsızlar. Vay şehir hırsızları. Arkadaşlar bunlar şehir hırsızları. Kanmayın bunlara. Yoksa arkadaşlar vallahi sizi de soyarlar.
Siz de böyle düşünüyorsanız bu filmi
Enes araba aldım.
Baba yalan yapıyorlar.
Çünkü bu alt tarafı bir tuvalet kağıdı demeyen Papya'nın filmi.
Ne oldu? Yalan.
Enes araba gel hele.
Kağıdın iki yüzünü de yumuşacık yapan teknolojisi doğanın saflığından ilham alan sıfırlarıyla her zaman fark yaratıyor.
Enes araba gel hele. Araba aldım. Enes. Enes.
Şimdi de yenilenen Papya cilt pH'ine uyumlu olarak özenle üretiliyor. pH dengesini bozmuyor. Papya.
Ben araba sürmesini bilmiyorum.
Elidor'dan tüm gücüyle parlayanlara. Yıpratsa da güneş, kurutsa da rüzgar, gelse de toz duman, saçlarımız hep hazır.
Arkadaşlar bu araba...
Vitamini ve U V onarım teknolojisi.
Anam. Ananı satayım.
Saçlarımız daima güçlü ve parlak.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Yeni Elidor güçlü ve parlak.
Arkadaşlar gece gece yollarda giderim ben.
Diziye mini bir
Gece gece yollardayız.
Yumuşacık. Ay. Yumuşacık giysilerimizin mis gibi kokmasını çok seviyoruz. İşte bu mis gibi yumuşaklık için A B C parfüm ve konsantre yumuşatıcı yenilendi.
Gece gece yollardayız. Gece gece yollardayız.
Eşsiz parfüm kapsülleriyle kokusu tam on beş hafta sizinle.
Gece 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 yollarda.
Sevdiğimiz temizliği A B C mis gibi kokuyor.
Da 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 yollarda. Gece gece yollardayız.
Diğeri diğerinin giremediği yerlere gidiyor.
Ay ay.
It's him, isn't it?
Ben şu...
The bone collector.
Diğeri hiç kimsenin göremediğini görüyor.
Ya çalışmıyor bu arkadaşlar.
Serial killer in the last two decades. Düşün,
Ben bir benzin alayım ya.
hareket et ve sonuna ulaş. Çok satan romandan nefes kesen bir seriye.
Benim aşkım mis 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 mis.
Leighton yeni bölümüyle her cuma D
Kesin bu da Robux.
Ipana üç D White Mix. Hepimiz gülmeyi çok severiz. Ama sevdiğimiz bazı şeyler dişlerimizin lekesidir ve gülüşümüzü saklarız.
Kesin bu da Robux. Kesin bu da Robux.
Yeni Ipana üç D White Mix Intense'le gülüşünü geri alabilirsin.
Robux'u da da.
Ipana üç D White Mix Intense lekeleri yüzde yüze kadar giderir ve ağız kokusunun nedenlerini yok eder.
Başlayayım sizin Robux'unuza ya. Arkadaşlar çaktırmayın, bende Robux yok.
Gülüşünü göster. Sen gülünce çok güzelsin. Her zaman sağlıklı ve beyaz gülüşler.
Arkadaşlar benzin almaya mı gideceğim ben şimdi? Hadi gidelim.
Çöpleri bir bir topladık ve ormanı temizledik.
Arkadaşlar marketlerde daha onu bilmiyorum, söyleyeyim şu anda. <laughs> Şu an postane ya.
Çarşafı ikiye ve diğer çok satan deterjanla yıkadık.
Postane orası. Arkadaşlar hiç açık değil. Hiç.
Zorlu lekeleri
Benim aşkım
yıkamada
Dalilo dalilo dostare. Yalla valli. Şamame şamame. Şamame bugaya şamame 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 bugaya.
beş bin yüz doksan peşin on iki taksit.
Buraya alabilir miyim? Almak istiyorum. Tapu benim. Hem tapum. Arkadaşlar. Ben yeni ev yapam. Ev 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 ev.
Evimi buraya taşıyamaz mıyım? Arkadaşlar evimi buraya taşıdım. Yeni evim. Bunu da taşıdım. Şimdi arkadaşlar içine bakın. Mes mes.
Hayır, hayır, han, Ayhan. Sicim
Ben en iyisi bir garaja gideyim arkadaşlar.
den
Bir garajda biraz takılayım. Arabayı sürmeye çalışacağım.
Pazar on bir on bir.
Evimi de taşıdım. Bir uyusam çok yoruldum. Ya yok, arabada gezerim ya. Ya araba getirin lan bana arabamı.
Bugün geliyor.
Verin lan arabamı bana. Verin lan. Araba benim. Anam. Anam. Araba. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Ayhan T V iki T V iki T V iki o Gece Gece
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar benzin lazım.
Si Zalım İstanbul kelime oyunu gece
Benzin lazım. Benzin doldurdum. Oo.
taksi taksi taksi
Dizi keyfi.
Kontrol ettirdim başkomiserim.
Can doğru söylüyormuş. Kız cuma akşamı Dubai'ye uçuyormuş. Gönül de şirketin yarısını Araplara kaptırmaktansa tamamına konmayı düşünmüş olmalı.
Fidye ayağına kızı kaçırtıp iki milyon lirayı ödeyip kızı öldürttü.
Aslında para fidye için değildi. Kızı öldürmeleri için ödenmişti.
Aynen. Belki de Korhan'la birlikte planladılar. Belki de Pelin'i öldürenleri Korhan tutmuştur.
En iyisi gidip Gönül Hanım'a soralım.
One, two, three, three, four.
Öğrendiği şeyden sonra kolay çözer.
Arkadaşlar bir tane adam gördüm. Kız için ne yapıyordu diye.
Ne diyorsunuz Orhan Bey? Kardeşim bana her şeyimdir.
Kızlar tavlamak için ne yapıyordu bir söyleyeyim.
Hiç böyle bir şey düşünürsünüz.
Kızları tavlamak için arkadaşlar ne yapmışı söyleyeyim mi? Söylüyorum arkadaşlar.
Gerçek olan tek şey Pelin'in sakat çekmesiydi. Tek gerçek bu.
Babanızdan kalan şirketi yabancı birine satacak olmasına rağmen
İşlerin bu noktaya geleceğini hiç düşünmemiştim.
Yani hisseleri satmaya karar verdiğinden haberiniz vardı.
Tabii ki vardı. Tartıştık hatta. Ama bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum. Beni kızdırmak için yaptığını sanmıştım. Eninde sonunda vazgeçer diye düşündüm.
ama vazgeçmedi.
Arkadaşlar biraz bilgisayar oynayalım ya. Ne bu ya?
Bence Cuma günü Dubai'ye gideceğini biliyordum.
Arkadaşlar bakayım evde bir şey var mı?
Satılmasını göze alamazsınız. Ölümünün şüphe çekmemesi için fidye oldukça mantıklı bir plan.
Dolaba bakayım dolaba. Ya ben buraya niye açtım?
Adamlar parayı aldıktan sonra kardeşinizi öldürecek.
Oy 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 oy.
Gerçekten bu kadar ciddi olduğunu bilseydim hisselerini ben satırdım.
Arkadaşlar ne var burada?
Neden bana söylemedi anlamıyorum. İster inanın ister inanmayın.
Ah, burada bir şey var mı?
Ne para, ne şirket. Hiçbir umurumda değil. Kardeşim benim her şeyim.
Ne yapıyorum ben buraya? Arkadaşlar hemen.
Uzun zamandır boş. İyi durumda. Güzel ama biraz fiyatı yüksek.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Bu arabanın ne işi var burada? Bilmiyorum. Bir yanlışlık olmalı.
Güle güle. Video bu kadardı. Bahçede bir şey alıp videoyu bitiriyorum.
Mithat Bey?
Hepinize bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay. Kanala abone olmayı arkadaşlar çok ve hepinize bay bay.